Silah bırakma çağrısı bekliyoruz. AK Parti Genel Başkan Vekili Ala, terörist başı Öcalan'ın silah bırakma çağrısını beklediklerini belirterek siyaset sadece beklemez. Beklenenin yapılması için çalışmalar yapar. Herkes katkıda bulunmalı, temkinli bir iyimserlik içerisindeyim şeklinde konuşmuş.
Ben tabii dün bu, bu haberi okuyunca güldüm. Ee, şey de istemiyorlar DEM Partiler. Allah selamet versin. Telefon açıklaması değil de görüntülü telefon istiyorlarmış ama ben onu küçük görüyorum. Bence televizyon değil de sinema ekranlarında açıklasınlar.
Evet. Orada açıklasınlar.
Evet, tabii yani telefon küçük kalır. Bence şehirlere şey kuralım onların için.
Değil mi? Evet.
Büyük ekran de, e, yani bir de artık o şeyi de S N harfini de oturttular.
Büyük ekranda açıklasınlar.
Hani eskiden denmiyordu.
Evet, evet.
Öcalan, işte şu Öcalan diyorlar. E, bir dakikada e, bebeklerimizi Allah rahmet eylesin. E, olacağına inanmıyorum. Ben bakın şimdi siyasete hiç girmedim bugüne kadar.
Evet.
Eğitimim dolayısıyla denemek istemedim. Ben onu, onların o davranışlarını pek ciddiye almıyorum yani.